lay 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 lalayla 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 lay Mesafe geldi bizim sevgimize Çıktık yollara düşük peşine Bursa'ya, Antep'e, Eskişehir'e Ölüm olsa bile geliriz her yere Senin için burada yaşayan taraftar Armanın peşinde adammış hayatlar Sensizlik geçmesi dursun tüm zamanlar Kardeş seni özler Galatasaray

biz cefasını her an bildik, her gün çektik. Mesafeye geldik, bizim sevgimize çıktık yollara, düştük peşine. Bursa'ya, Antep'e, Eskişehir'e, ölüm olsa bile geliriz her yere. Senin için burada yaşayan taraftar. Armanın peşinde aranmış hayatlar sensiz gün geçmesi dursun tüm zamanlar kalkarsın yozlar Galata Saray Galata Saray Galata Saray aşkına iniyor bütün siyadlar Galata Saray Galata Saray sana çıkıyor bütün yollar.